Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Celle Celaluhu sallallahu aleyhi ve sellem aleyhisselam radıyallahu anh radıyallahu anha rahmetullahi aleyh rahmetullahi aleyha azimuşşan. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz önce ağladım. Biraz önce ağladım. Biraz önce ağladım. Ya Rab merhamet eyle. Ya Rab sen rahmet eyle. Ya Rabbim sen affeyle. Diye diye ağladım. Diye diye ağladım. Sen yardım eylemezsen, sen yardım eylemezsen halimiz ne olur bizim? Halimiz ne olur bizim? Ya Rab merhamet eyle. Ya Rab sen rahmet eyle. Ya Rabbim sen affeyle. Diye diye ağladım. Diye diye ağladım. Biraz önce ağladım. Biraz önce ağladım. Ya Rab merhamet eyle. Ya Rab sen rahmet eyle. Ya Rabbim sen affeyle. Diye diye ağladım. Diye diye ağladım. Sen yardım eylemezsen, sen yardım eylemezsen halimiz ne olur bizim? Halimiz ne olur bizim? Ya Rab merhamet eyle. Ya Rab sen rahmet eyle. Ya Rabbim sen affeyle. Diye diye ağladım. Diye diye ağladım. Biraz önce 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 ağladım.